Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız? Çok ilginç değil mi? Görüyorsunuz. Evet, benden. <laughs> Evet, bugün bir troll Fanny'miz var arkadaşlar. Sizlere söz vermiştim, Fanny ile trolleyeceğiz diye. Neden trollüyoruz? Çünkü e, ben bir emülatör oyuncusu olduğum için e, bilgisayardan bu karakteri oynamak çok zor. Yani imkansız demiyorum çünkü el, el alışınca oynanıyor ama çok zor bir kahraman. Yaklaşık bir beş altı aydır da troll Fanny oynamadığım için yine elim buz gibi, yani alışma süreci falan derken bu maçta bayağı bir eğleneceğiz arkadaşlar. Ee, güzel bir like bekliyorum. Troll serilerinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda istediğiniz trolü belirtin. Çok da sağlam bir like atarsanız bir dahaki troll videosunda bir şeyler düşünürüz. Farklı farklı hero'larla farklı troller yaparız. Ne bileyim işte, e, Nana A D C falan demeyin, onlar çok sıktı. Tanklara A D C demeyin, onlar da sıktı. Ee, çok daha böyle farklı, özgün, e, hiç yapılmamış bir içerik aklına gelen varsa e, bana yazabilir. Instagram özelden yazabilirsiniz bunları. E, ya da yorumlara yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Güzel bir like bekliyorum. Güzel de bir yorum, fikir bekliyorum. Güzel bir like gelirse de yapacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi alan hasarımızı alıyoruz abi. Şimdi şöyle bir build dizilmiş ama ben bu build'i istemiyorum. Ben bu build'i değiştireceğim. Şimdi şuradan canavar katilini alıyoruz. Abi önce mide, ee, her zaman olduğu gibi. Normalde maviden başlarım ama başlamayacağım. Ee, şöyle bir gidelim. Şurada minyonları alacağım. Şöyle. Changu var burada. Changu. Şu an Chenji beni darlayabilir. Uzakçı bir kahraman. Ee, şunu almam lazım. Kardeş niye bakıyorsun? Çok merak ediyorum. Ha. Şunları alalım, bir kasılalım ya, gel. Şimdi abi bunu alacağız. Lan sen geri çekil manyak. Feniyim geri çekil atıyor. Sen buradan.
What's your command?
Oğlum gel buraya, gel buraya gel. Buraya gel, adam çalıda. Oğlum lan mavi mi vermeyeceğim bana?
War is not a game.
Psikopat. Bana mavi vermeyecek. Gel bakayım. Aha, oyunun ilk ipini attım arkadaşlar. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Oyunun ilk ipi. Şimdi şuraya gel. Babaannelerini kaçıracağız arkadaşlar onların. Ona göre. Şu enerjide oldukça bir tane vuralım. Bir şey kaçırmayız. Oğlum git lan. Adama bak. Fanny var takımında, mavi alacak. Zeki ama gereksiz.
Affirmative.
Oğlum o değil de öldüm lan. Öldüm öldüm. Öldüm. Mavi alana kadar öldüm ya. Aha Layla. Launch attack bro.
What's your command?
First mı blood? Allah cezanızı verecek. Ne demek first blood? Aha Tigreal. Oo baba. Burası, burada mevzu patladı. Buradan kaçın.
War is not a game.
You have slain an enemy.
Höst. Huu, vurdum kafasına. Şimdi iki ip atmam lazım. Ait beyse kaçtı. Atamadım.
Sir, what's your command?
<laughs> Şuradan abi şunu alalım. Olsun, bir iki iple böyle pıçı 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 yapıyoruz bu sporu be. Şuradan yürü git oğlum, base atıyorum lan.
Initiate retreat.
Buradan. Bak çok pis fena oynarım diyorum. Kimse bana inanmıyor ya. Ayıptır ya. Geliyorum, atlayın arkadaşlar. Sakince bekleyin beni. Oh. Şuradan bir ip, şuradan bir ip. Hop, iki yüz elli metre uçtum. Saldır.
Launch attack.
Saldır, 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 saldır.
Request backup.
Şş, ayık olun ha gençler.
Turtle resurrecting soon. An enemy.
Sakin. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Abi şimdi gireceğim içeri de ikinci yeteneğini vuracak, neyse.
Sir, what's your command?
Tamam, fazla gaza gelmeyelim. Onunu avradını. Lan. Lan bırak beni. Lan Gatot geldi lan. Ulan kimse gelmiyor diye atmadım o son ipi. Atsaydım keşke.
An ally has been
Adama bak, çakal get bekliyor orada. Ulan atacaksın abi. Ne olur olmaz atacaksın, yapıştıracaksın ya.
Sir, what's your command?
Kaçtığın canı diyor, bilmem ne yapayım diyor. Dur lan, ip atamıyorum. Dur ip atayım, geliyorum arkadaşlar. Bak ip atabilirsem bittiniz siz.
War is not a game.
Önemli olan ip atmak. İp çok önemli.
Initiate retreat.
Oğlum ben de orman yok. La git. Hadi.
Sir, what's your command?
Bitiririm lan seni. Gel buraya gel. Ananı avradın, o ne? Lan oğlum bıraksana lan. Bıraksana lan redimi. Redimi bırak.
War is not a game.
Pis epikler. Redimi bırakın. İp atamıyorum zaten. Hainler.
Enemy has been slain.
Oo, rakipler bizde mi lan? Oha, bizde Leslie varmış. İnanılmaz. Şimdi abi Gold'da geri kalıyorum. Ormanı hızlı dönmem lazım.
Affirmative.
Ya ayış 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 amını damını şimdi küfür edeceğim.
An ally has initiate retreat.
Oğlum bir çalmayın la ormanları. Tamam abi sakin ol. En büyük tank sensin.
Sir, what's your command?
Oğlum ormanlarımı bırakın ya. Kasılamıyorum ya. Lan.
Initiate retreat.
Allah Allah, çaldılar bütün ormanları.
Affirmative.
Manyak, bak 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 bak. Abi orman vermiyor, takıma bak.
The enemy has slain.
Lan tam da Turtle'a gidiyordum ya. Bunların var ya öz babaannelerine kayacaksın abi. Bıraksanız oğlum abi Meredim'i.
Sir, what's your command?
Terbiyesiz insanlar ya. Geldim kral.
Request backup.
Affirmative.
Tigreal'a bak. Tig baba. İyi koruyorsun adamı ha.
Request back.
Oha lan. yedi yüz vurmak ne oğlum? Ben sana vuruyor muyum yedi yüz? Dur bu şu botu.
War is not a game.
Neyse hadi bot da alalım. Ha, Karina geldi. Hepsi burada.
Sir, what's your command?
Yuhuu! Güzel dodge mekanik. Çaktırmayın, kaçtım. İyi kaçtım. Tertemiz kaçtım. Kapat.
Our turret has been destroyed.
Abi kaç. Bak gold'da çok az kalıyorum. Bak gold dönemiyorum işte ya.
Slain.
Bu çok sıkıntı. Mavimi salın, redimi salın. Babaanne, babaanneciğim ben.
War is not a game.
Aramis salak mısın A nokta Q demiş. Evet, İbrahim iki lira <laughs> göndermiş. Kıyamam, Maşa kaldı orada, kule de gitti.
An ally has been.
Alsın Maşa, üzülme ve seneye belki kankam. İpati'yi bilirsem geleceğim, söz var. Vallahi geleceğim ya. İpatiyim, geleceğim. Şimdi normalde üç ip de atarım da izleyiciler buna alışık değil, anlatabiliyor muyum?
Sir, what's your command?
Bakayım. Oo, tertemiz. Geliyorum oğlum size. Şu goldları bir kasayım. Ormanı kesemiyorum. Tek sıkıntım o şu an. Halledeceğiz. Ormanı kesebilirsem geleceğim arkadaşlar. Sözüm olsun.
Ally has been victory!
La oğlum öl.
Resurrecting soon.
Öl. Oh yes. Come on baby. Bak bu killer üf efsaneydi. Gel kill alamadık ama efsane duvar bug'ı. M C do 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 duvar bug'ı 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 bug'ı. Şimdi şunu alalım.
War is not a game.
Turtle'ı almam lazım.
Your team destroyed a turret.
Hepsi öldü orada. Ben ilk savunmaya yönelik gideceğim.
What's your command?
Neden? Çünkü ip atamıyorum. Çaktırmayın. Kolay ölmeyelim diye. Hadi la öl artık ya. Yıl oldu ya.
Ally has slain the turtle.
Benim eni güzeldi arkadaş. Bir türlü golda erişemedik ya. Şu siteyim de on birde kaldı. Şunu da on beş yapayım acil. Şimdi neyse hadi bir can çalma alalım şuradan. Tabii Kanopsamış olmazsa olmazı. Bu hero'nun o Kanopsamış'ımızı alalım. Ormanımızı bir güzel dönelim abi. Oo, göte kaçan atladı, bir dakika.
Sir, what's your command?
Girin abi göte kaçana.
Enemy has been slain.
Vurdum mu lan ona? Bila vurdum mu ona? Bunu da bir...
Affirmative.
Aha ooo tige bak, tik tik.
Ya bak yapıyorsun bu sporu bro.
Team destroyed a turret.
Lan mavi bitmiş lan. Lan bırakın beni. Oğlum. Arkadaşlar oradaki fight'ı kaybetmeyelim. Mavim bitmiş.
War is not a game.
Anneni kaçırayım.
Your team destroyed a turret.
Gabbe'ye gitti, oraya şey attı.
Turret is under attack.
Hey, mavimi aldılar.
Affirmative.
on dakika ben iptal arkadaşlar. Zaten ip atamıyorduk. Çaktırmayın. Kaldık öyle. Neyse oğlum sizinle görüşeceğiz. Bekleyin siz. Siz bu burada bitmedi. Bu burada bitmedi. O mavini almanın bir bedeli olacaktır elbet.
Is not a game.
Nasıl üç tane kule aldım, sen de bu oyalıyorsun. Takılıyor kafasına göre, bir ileri bir geri. Şimdi abi madem mavi yok.
Sir, what's your command?
Mavi yokken beni de yapılacak tek şey hiçbir şey <laughs> yapmamaktır falan diyormuşum. Şimdi abi şuradan vahşi güç zırhı. Tertemizinden. Umutsuzluğu daha sonraya saklıyorum.
War is not a game.
Atma, atma. Atma o ipi, atma. Abi atma. Ben gidiyorum. Beni sal. Atma, fırlatıyor oradan oraya.
Lord resurrecting soon. Sir, what's your command?
Geliyorum oğlum göte kaçan. Bekle. Ecelin geliyor, bekle. Ferhat bekle.
Our turret is under attack. Ally has been slain.
Ya oynuyoruz işte aslında da. <laughs> Abi Gatot bile çok pis vuruyor.
Initiate retreat.
Bu nedir ya?
Ally has been slain.
Oo, bizim takım yılan gibi, yılan yılan. Enerjim yok. Enerjim olsa uçacağım.
Is not a game.
Semih'e döndüm. Enerjim bitti abi.
Our turret has been destroyed.
Şurayı bir alalım.
Sir, what's your command?
Acele yok arkadaşlar. Sakin. Farmlıyoruz.
Initiate retreat.
Anneni lan kaçtım mı? Kaçtım.
Ally has been slain.
Feniciler böyle kaçıyor arkadaşlar.
Ally.
Rastgele nereye atarsan ip gidiyor. Karakter çok değişik bir şey. Neyse geliyorum geliyorum. Bekleyin şu mavimi alayım. Hepsini keseceğim. Rahat olun arkadaşlar. Ben ne diyorum inanmıyorsunuz. Onun avradını kuleye kapattım.
An enemy has been slain.
Kenji hedefim sensin oğlum. Bekle. Sana var ya çok güzel hayallerim var.
Affirmative.
Sadece bana bekle. Lan gene mi geldin? Neyse ver bakayım şu maviyi sen.
War is not a game.
Sakin. Sakin, tamam, mavi vermesen de olur. Beyler hızlı kesmeniz lazım. Arkadan geliyorlar çabuk.
What's your command?
Karina geliyor. Ma intikam atacak.
Ally has slain Lord.
Atamadı. Anneni.
War is not a game.
Yapma bunu Volkan.
Turret is under attack.
Volkan. Volkan.
Açın! Arena doğuruyor. Ya abi o kadar hasar başka biri yeseydi mutlaka ölürdü. Karakter bozuk işte, ölmüyor. Çok tuhaf. Bozuk karakterlere bayılıyorum.
Sir, what's your command?
Orada ne duvar bug'ı yapardım be. Öf. İşte oynamayı bilsek ya da oynamayı biliyoruz da elimiz alışkın değil. Mouse'la ip atmak babaanneyi kaçırmak gibi bir şey.
War is not a game.
Evet arkadaşlar, orada bir yetmiş iki tane kill çıkartırım ama yani sizi sevdiğim için gelmiyorum. Ver bakayım bir umutsuzluk bana şuradan. Ben bunların bir babaannelerini emçükleyeyim.
Affirmative. Request backup.
Dur dur, buraya gelecekler abi. Karına geldim abi oluyor bak.
Your team destroyed.
Ne ara gördüm be?
Launch attack.
Ya oğlum bak seni fena yaparım. Seni pis ederim.
You have slain an enemy. Initiate retreat. War is not a game. For victory!
Öldün sen. Öl artık. Öldün sen.
Double kill.
Niye ölmüyorsun? Seni çılgın. Aha göte kaçan geldi beyler, kaçın.
Mega kill. Killing
Anne. Dur. Ha çıktım. Hop wipe out tertemizin. Aha mavi. Aha red. Dur. Oba, rakip takım yenilgiyi kabullendi kardeşim. Ben bile Fanny ile M V P oluyorsam ki oldum galiba. <laughs> Abi bunu herkes oynar ya. Öyle çok da şey değil yani. Karambole kill alıyorsun, muhabbeti kes.
victory!
Abi çok güzel ve eğlenceliydi. Ee, yani oynarken çok eğleniyorum. Ama işte el alışkanlığı yok. Bir de mouse'la sürekli sağa sola sağa sola şunu çevirmek ne kadar zor biliyor musunuz? Güzeldi abi. M V P verdim mi? Tüh lan, M V P'yi kaçırmışım. Lezzi seni pis ederim ha. Neyse güzeldi ya, ben sevdim bunu. Troll videolar, aklınıza gelen troll videoları chat'e yazmayı unutmayın. Yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzeldi. Ee, takipçilerimizi hani çok iyi değilim. Hatta iyi de değilim ama eğlenceli. Ee, sizler için oynadım. Az çok da işte mouse atab mouse'tan atabiliyoruz işte ipleri falan filan. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.